Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Mutant modunu oynuyoruz. Şimdi hemen mutantlarımızı çıkaralım. Nerede? En aşağı koymuşlar. İlk önce birinci modumuzu çıkartalım arkadaşlar. İlk modumuzu, sonra ikincilere bakarız. Hemen ilk önce buna bir bakalım. Oha! Mutant beni bir yere attı arkadaşlar. Ben seni göremedim. Şeyler oluşturuyor. Neler oluşturuyorsun? Şeyler oluşturdu şu an arkadaş. Biz şu an şeyi kırdı. Ha, oluşma süreciydi bu galiba. Görüyorsunuz arkadaşlar, mutant bana saldırmaya çalışıyor. Hayır, hayvanlara saldır. Arkadaşlar şu an bana saldırmaya çalışıyor ama saldıramaz çünkü ben yaratıcı modundayım. Sen bana mı saldıracaksın ya? Şu an arkadaşlar dünyayı yok ediyor bu. İlk dünyayı yok eden modumuzu oluşturduk. Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar şimdi demir goleme bakalım da. İlk önce bu bir titandan uzaklaşalım çünkü titanlar savaşabiliyor. Sonra da arkadaşlar oyun feci bir şekilde kasıyor. Ama ben yine de size bir savaşmalarını göstereyim. Demir golem bazen savaşıyorlar, bazen savaşmıyorlar. Şu an demir golem mutant doğuyor. Doğma sürecinde arkadaşlar böyle şeyler çıkarıyorlar. Demir golem arkadaşlar zaten büyüktü. En büyük galiba demir golem olabilir. Savaşıyorlar. Arkadaşlar savaşıyorlar. Çok feci bir şekilde kasmadı neyse ki. Kastı biraz arkadaşlar. Ben biraz buradan uzaklaşacağım arkadaşlar. Çünkü bunlar bayağı kastırıyor oyunu. Şurada kardan adam mutantını doğuralım. O beni yine fırlattı bak.
Şimdi bu mutant arkadaşlar bu mutantlar dünyayı yok edilmek için yaratıldı. Dünyayı yok edemezler çünkü. Arkadaşlar, dünya sonsuz. Ama 1,5 milyon blok gittikten sonra böyle şey çizgisi var. Orayı geçemezler zaten. Siz bir ölün ya. Ha, hileleri açmamışım. Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hileler açık. Bununla ışınla, saat, hava durumu gibi şeyleri, saat, hava durumu ve birilerine ışınlanabiliyorsunuz veya bloklara da. Şimdi ben hepsini öldürmek istiyorum. Bazen arkadaşlar ölmeyebiliyorlar. Çünkü bunlar bayağı güçlü. Tamam, yazdım komutu. Ama arkadaşlar ölmediler bakın. Ölmediler. Canı bir bile azalmadı. 1,5 bile. Yani bir piksel bile azalmadı. Sizi de savaştırayım. Gel bakayım. Doğru. İki tane çağırdım yanlışlıkla arkadaşlar. Oyun kast. Arkadaşlar bunlar kavga ediyor. Ben gidiyorum. Ben size şimdi göstereyim. Az önce tam göremediniz. Beni bir daha attı. Arkadaşlar oha, yayına bak. Yayına bak, geliyor. Arkadaşlar bunlar boss bildiğin. Liderler bildiğiniz. Her yere ok fırlatıyorlar. Ne biçim modmuş ya bu, hayvan gibi modmuş. Diğerlerine de ikinci bölümde bakacağım. Zombi gel bakayım. Oo arkadaşlar, mutant zombi. Bir zaten ben her zaman görüyordum. Yine aynısını yapmışlar ama çok güzel efektleri var. Bunun herhangi bir süper gücü yok herhalde. Sadece kaslı bu arkadaşlar. Ne oldu? Heh. Şimdi arkadaşlar bunu çağırıyorum. Bu ne? Arkadaşlar bu da şey çıktı. Bunu da göremedik. Boş verin siz. Bu ne? Arkadaşlar bir şeyler oluyor şu an. Beni atıyorlar bunlar. Oo arkadaşlar bu su altı zombisi. Bunun da güçleri var mı? Güçleri varmış. Gerçi çok da yokmuş ama. Gerçi var galiba. Çünkü arkadaşlar yıldırım güçleri var bunun galiba. Çünkü yıldırım efekti çıkıyor. Yıldırım kalkan, yıldırım botlar, yıldırım tacı. Güzel. De. Ben sizi şimdi bir Enderman'le savaştırmayayım mı?
Oo, ışınlanıyor bu galiba. Oha arkadaşlar, Enderman'e bakın. Gözlerinden lazerler fırlatıyor. Ama canlarını azaltamıyorlar çünkü bunlar ölümsüz galiba. Sadece insanları öldürebiliyorlar. Bunlar ölümsüz çıktı arkadaşlar. Bunlar çok güçlü. Bunlar arkadaşlar 500, bu bence bu 1000 Wither'a karşı dayanır arkadaşlar, yani o kadar. Hatta 1000 ejder ejderhasına karşı, o da mutant sayılır. Çünkü oyunu bitirdiğinde de onun da bir can çizgisi oluyor. Lazer sıkı. Ne yapıyorsun? Ne yaptığına hiç şahit değilim de şu an. Yani şahidim. Ama şu an ne yaptığını bilmiyorum arkadaşlar yani. Bu ne şimdi ya? Oh. Arkadaşlar baya... Arkadaşlar şimdi sürpriz bölüme geliyorum. Tüm titanları birden savaştıracağım. Gel. Bütün titanları çağırdım az önce arkadaşlar. E diğerleri nerede? Diğerleri öldü mü arkadaşlar? Ne oldu? Ha, diğerleri daha yavaş yavaş geliyor. Ha, arkadaşlar hepsi geldi burada. Arkadaşlar bir şu görüntüye bakın ya. O kadar güçlüler ki. Mutant Titan, mutant titanlar bunlar. Ne atıyor? Bir şey. Arkadaşlar zaman durdu galiba şu an. Arkadaşlar diğerlerine de diğer modda bakacağım. Onlar acaba feci mi değil mi bilmiyorum. Ve arkadaşlar 3. bölümde mutant titanlar mı daha iyi yoksa diğerleri mi daha iyi diye kapıştıracağım. Zaten arkadaşlar onu diğer videoda göreceksiniz. Görüşürüz.